Herkesi Gaziantep'e lahmacun yemeye bekliyoruz abi. Yürü baba.
Yaz tatili sezonunun başlamasıyla tekrardan gündeme oturan lahmacun fiyatı tartışmasına Gaziantep'li lahmacun ustaları da katıldı.
Tatil bölgelerinde tabii ki yedikleri lahmacunla buradaki yedikleri lahmacun arasında dünya kadar fark var abi. Hem fiyat olarak hem lezzet olarak abi, kesinlikle abi.
Tatil bölgelerinde alınan bir lahmacun fiyatına Gaziantep'te yirmi lahmacun yenilebildiğini aktaran Şükrü Savun, plajlarda iki yüz liraya satılan lahmacunu gastronomi kentinde on liraya sattıklarını söyledi.
Şu anda lahmacun on T L abi. Mesela bizim mekanımızda on T L abi. Yanında garnitür veriyoruz. Yani bir lahmacunun yanında yenilmesi gereken şeyleri veriyoruz yani abi. Yani lezzetle, lezzetle o verilen fiyatın hiçbir kesinlikle hiçbir alakası yoktur abi.
Gaziantep lahmacunun lezzet sırlarını usta Şükrü Savun böyle anlattı.
Kuyruk yağsız lahmacun yapmayız. Daha eskilerden abi kuyruk yağıyla, iç yağıyla lahmacun yaparlardı. Lahmacunumuza soğan koymayız, sarımsak koyarız abi. Domatesi az koyarız abi. Lahmacun suya kesmesin, hamurun üzerine yatarken hamur yırtılmasın diyerekten. Zırh vurma sebebimiz şu abi. Etin suyunu bırakmaması, zebze suya kesmemesi gibi zırh vurur abi lahmacuna.
Bodrum ve Antalya gibi tatil beldelerinde yaz tatili sezonunun başlamasıyla birlikte her yıl yaşanan lahmacun fiyatı tartışması tekrardan alevlendi. Özel plaj giriş ücretlerinin yüz elli lira ile on bin avro arasında değiştiği tatil bölgelerindeki plajlarda lahmacunun iki yüz liraya satılması tepki topladı.
Biz yetişen halfelerin, biz yetişen neslin, biz yetişen bu zanaatı yapan kişilerin abi en başta bu işe sevgisini vermesi abi. Para kazanmayı biz üçüncü, dördüncü plana bırakıyoruz abi. Bizim için en önemli olan şey nedir abi? Lezzet abi. Herkesi Gaziantep'e lahmacun yemeye bekliyoruz abi. Yürü baba.